Merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep'ten güneşli bir günde sizlerle paylaşım yapmak istedim. Ben bir doğa severim. O yüzden evimde elimden geldiği kadar yeşillikler, çiçekler, ne bileyim sebzeler, ağaçlar yetiştirmeye çabalıyorum. Gönül isterse her şey yaparmış. Ben de bunu evimin terasında yapmaya çabalıyorum. Çok seviyorum bunlarla uğraşmayı. Böyle terasa çıktığım zaman gönlüm gözüm açılıyor. Bu yeşillikleri gördüğüm zaman. Ne bileyim, çok seviyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Bana terapi gibi geliyor. Zaten şu korona döneminde bunlarla uğraşmasaydık evde vakit nasıl geçerdi ben bilmiyorum. O yüzden bugün sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Hava çok güzel. Zaten yasaklardayız. Daha önce 2 ay oldu galiba. Torunlarımla soğan sarımsak ekmiştik. Bakın bunlar ne kadar güzel oldu. Aralarında sarımsak da var. Şimdi bunları çekeceğim yerine biber fideleri dikeceğim. Domates, salatalık. Dün bunları aldım. Bunları dikeceğiz inşallah. Şimdi bu arka saksılarıma biber fidelerimi dikeyim. Saksılarım biraz büyük olduğu için ben her birine üçer tane ekiyorum her sene. Bir de birazdan bunların üzerlerini iple kapatacağım. Yoksa biberleri serçeler yiyorlar. Domatesi, patlıcanı, salatalığı yemiyorlar ama biberleri nedense yiyorlar. Toprakla uğraşmak insanın kötü enerjilerini yok ediyor.
Zaten ben şöyle düşünüyorum. Bir insanda böyle yeşillik, bitki sevgisi, ağaç sevgisi, doğa sevgisi yoksa, hayvan sevgisi yoksa hiçbir sevgi olmaz diye düşünüyorum. Önce bunların sevgisi. İnanın şu toprağa ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. Bir avuç toprak insanoğluna neler veriyor. Ama biz insanoğlu olarak doğayı daima kirletiyoruz tabii ki. Biz şimdi bunlara emek veriyoruz. Sonra da Rabbimin izninden bize güzelliklerini sunacaklar. Bunlara da domates fidelerimizi dikelim. Gelin çocuklar, siz de yardım edin bana.
Tamam babaanne.
Gelin.
Ben de şunu dikeyim.
Önce şöyle bir yuva açak. Elif al bunu koy buraya.
Babaanne ben şuraya koyayım.
Bastır.
Babaanne şuraya koyayım mı?
Efendim. Bir dakika. Bir dakika.
Dur hemen açma, şuraya koy. Babaanne buraya koyayım mı?
Şöyle bir yerini açalım önce. Dur Mustafa dur.
Tamam.
Dur hele çek elini.
Olsun.
Tamam. Şimdi koy bakalım.
Ben böyle yaparım babaanne.
Tamam yap canım. Hadi. Oo. Çok güzel oldu.
Şimdi ben başka bir şey dikeceğim.
Evet, çok güzel oldu. Domates fidelerimiz daha var. Burayı da açalım. Bunu da Mustafa bıraksın. Aferin oğluma. Çok güzel oldu.
Babaanne ben artık dikmeyi öğrendim.
Evet, evet.
Ben yapabilirim.
Evet, yapabilirsin.
Şimdi ben başka bir şey dikeceğim.
Tamam.
Burada.
Domatesimiz daha var. Şöyle bir açayım. Tamam, bırak.
Babaanne bu iş çok kolay.
Ama düz koymamız lazım. Hı, yoksa küserler bize. Tamam. Bu da tamam. Şimdi bunun yanına bir tane daha dikelim.
Babaanne ben şunu dikeceğim.
Elif gel bunu da sen dik. Benim şu açtığım yere bırak.
Tamam.
Bunlar da salatalık fideleri.
Salatalık.
Evet. Tamam, bırak, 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 bırak. Bunlar inşallah Rabbimin izninden çok güzel meyveler verecekler bize.
Ben de bunu da dikelim. Evet. Ah, şu şey gibi.
Bunu da buraya bırakalım. Fidelerimiz çok. Biraz da fasulye almıştım. Bunları dikelim. Evet arkadaşlar. Ben fidelerimi diktim. İnşallah Rabbimin izninden meyvelerini verecekler. O zaman da bir video yaparım. Rabbim sağlık sıhhat verirse inşallah. Gaziantep terasları böyle oluyor. Biz kurutma diyoruz patlıcanlarımızı, biberlerimizi. Böyle teraslarda yaptığımız için teraslarımızın üzeri açık oluyor. Tabii ben terasımı böyle yeşillendirdim. Çok zor, çok emek. Bir o kadar da çok güzel. Burada dut ağacım var. Bakın ne kadar verdi arkadaşlar. Bütün dalları dut dolu. Ekşi, yani uru mu dut mu diyorlar, ne diyorlar bunun cinsine. Terasımın bu köşesinde de ayvam var. Bütün dallarında çiçekler var arkadaşlar. Böyle ki verdi.
Burada da çileklerim var. Bakın arkadaşlar, tamamen çiçeklenmiş. Bunların hepsi meyveye dönüşecek inşallah Rabbimin izninden. Bunlar geçen seneki şitillerim. Üzerini kapattık. Kökü geçmedi. Baharı görünce de böyle tekrar yeşillenmeye devam etti. Bunlar benim başka bir dünyam. Çok seviyorum. Tek kendiminki olduğu için değil, nerede görsem severim ben. Ağacı, çiçekleri, yeşillikleri, hepsine hayranım.
Binalara bakın.
Evet arkadaşlar, Gaziantep'ten güzel güneşli bir günden sizlerle beraber paylaşımım burada sona eriyor. Videomu sonlandırırken tüm arkadaşlara kucaklar dolusu selamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sağlıklı, sıhhatli kalın inşallah.